Saadet Partisi Uşak İl Başkanı İbrahim Dağgezen ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba, Cumhuriyet Halk Partisi il binasında bir araya geldi.
Kendilerine nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Tabii Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak e, ara ara bir araya gelmek, şehrin konularını konuşmak, ülkedeki sorunları değerlendirmek açısından bu buluşmaları çok önemsiyoruz. Ben o açıdan başkanımın bu nazik ziyareti için, geldiği için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sandık süreciyle ilgili e, fikir alışverişinde bulunduk. E, kendisinin fikirlerinden yararlandık. Bizler de mutlaka en kısa sürede iade-i ziyaret yapacağız. Ben geldiğiniz için teşekkür ediyorum başkanım.
Evet, ben teşekkür
Buyurun efendim.
Saadet Partisi Uşak İl Başkanı İbrahim Dağgezen seçim öncesi çalışmalarını Uğur T V mikrofonlarına anlattı.
ederim. Rahmetli kurucumuz, rahmetli Erbakan hocamızın bize söylemiş olduğu bir şey vardır. Seçim sandıkta kazanılır. Bunun en güzel örneğini de İstanbul'da, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı şu anki Ekrem İmamoğlu bunu çok güzel gösterdi. Seçimlerde biliyorsunuz daha oylar say- sayımı bitmeden e, mevcut iktidar partisi biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandık dedi. Ama Ekrem İmamoğlu da hayır dedi, benim elimde mazbatalar var, biz dedi seçimi kazandık. Tabii sayımlar oldu, ilerledi, süreç oldu. Bu neyi gösterdi? Sandıklara sahip çıkıldığı sürece e, seçimin e, medyalar tarafından değil, değil de halkın tarafından belirlendiğini gösterdi. E, şimdi biz e, Saadet Partisi olarak önce sandıklara adapte olduk. Sandık baş müşahitlerini, sandık görevlilerini, mahalle temsilciliklerini, ilçe temsilciliklerini bunları tamamladık. E, kongreden sonra da artık bunların eğitimlerine önem vereceğiz. Ondan sonra zaten Saadet Partisi seçime seçim startı verildiğinde değil de seçimden bir gün sonra hazırlıklarına başlar. E bizim hazırlıklarımız tam gaz devam, e, son sürat devam ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de yine e, Ali Bey ile beraber ve diğer Millet İttifakı'nın diğer il başkanlarıyla beraber bir araya gelip e, önümüzdeki seçim sürecinde neler yapabiliriz? Bunların fikir alışverişinde bulunacağız tabii.